Yani ben hani tahmin olarak, tahmin olarak şey yapıyorum.
Milattan önce dokuzuncu yüzyıldan beri var olan tokalaşma bile değişti ama bizim yaz dizisi zihniyetimiz değişmedi.
Yok, değişmez.
Yok ya. Koca dünyanın ağzı burnu
Ya formülü var, formülü, formülden yapıyorlar be.
yamuldu ama üstü açık
<laughs> Zıplayarak perdenin üstüne bakmadın ama. Ya hiç zıplamayayım Burak ya. Hiç zıplamayayım şimdi. <laughs> Sana Discord'a gelmeni öneririm ama. Yani bu tarz aktiviteler için biz Discord'da bu tarz şeyler yaşanıyor. Sana Discord'da bulunmanı öneririm.
spor arabayla üstü açık sportif erkeği görünce yamulan sakar kızın bir iş yerinde dağları devirmesi konsepti değişmedi. Bir şey soracağım.
Ne oluyor oğlum?
Bu oğlu konaklı dizileri asmalı konak sarmıştı değil mi başımıza? He. Peki bu yakışıklı ve zengin kibirli, sakar ve güzel orta gelirli formülünü kim sardı? Yani diyorum ki bu libido virüsün kaynağı neresi? Nereden geliyor bu hastalık? Yani ne yaptınız? Zengin koca hayali kuran mağara kızı eti mi yediniz? Hayır şey gibi bir de mevsimsel grip gibi. Yazın
Evet ya. Yok artık her yerde var ya. Her mevsim çıkıyor ya.
geliyor, kışın geçiyor.
Her mevsim.
Diyeceğim ama en sonunda bir tanesi mutasyona da uğradı. Geçen yaz başlayan dizi bütün sene devam edip tur bindirdi. Haziran'da da ikinci dalga başlıyor. Sen kal çapımı.
Sen çal. Ne?
Biliyorum dizinin adı o değil ama benim için hala orada. Çünkü size yakışıklı erkek ve mini etekli kız verdikten sonra konuya gerek mi var diyen dizi sektörümüzün bu güzide eseri belki anlamamışsınızdır diye belki iyice pekiştirmek için konu tekrarı yapıyor.
Doğru. Haklı. Sen çal kapımı.
Zaten sürekli yaz dizilerinin müfredatında olan, geçen senede eski sevgili kıskandırmak için sevgili olan çiftimiz ayrılmış, bu sezonda yine laf sokarak birbirlerine aşık olacaklar. Bakın bu ilk sezon ilk fragmanı, bu da ikinci sezon ilk fragmanı. Keşke şu yaz dizilerini koruduğumuz kadar tarihi eserlerimizi korusaydık.
Gayet iyi.
Aa, ama bir fark var. İşte o yüzden bu sefer konsepte bir değişiklikle çocuklu bir yaz dizisi izleyeceğiz.
Hala yapıyorum. Nasıl lan?
Anne?
Oho! Çocuklarım oldu. Niye izleyeyim ki? Ya kimin çocuklu bir aile ilgisini çeker? <laughs> Bu arada çocukları olanlar için. Bu, bu söylediklerimin hiçbiri e, çocuk düşünen veya çocukları olan için geçerli değildir. <laughs> Hayır olmasın. Olmasın. Olmasın.
Babam bu adam mı?
Ama merak etmeyin, o çocuğu bakıcıya bırakırlar ama sizi libidosuz bırakmazlar. Ve yine ne demiştik?
Teşekkürler.
Milletteki çap gatımın içi kadar, bizimkisi de Baht oyunu. Hı, eloğluna taht oyunu, bize anca baht oyunu derseniz haklısınız. Peki nedir baht? Hani hepimiz biliyoruz da yine bir bakalım. Gelecek olayları kaçınılmaz olarak saptayan tanrısal gücün insan için önceden çizildiğine inanılan yörünge. Hele hele. Şimdi yaz dizilerini unut, bu cümleyi tekrar oku, diyorsun ki hani dart gibi bir şey gelecek galiba. Ama söz konusu yine yaz dizisi olunca yine içinden düğün çıktı. Sanırım şimdi göreceğiniz hareketle memleketim izleyicisi tüm bunlara prim verirken her sene bir
Yeee. Ya kimin düğünü böyle oluyor ya? Allah'ınızı severseniz bana bir tane şöyle düğün gösterin ya ger- gerçek hayat.
göreceğiniz hareketle memleketim
Türkiye'de gerçek hayatta yaşanmış şöyle bir düğün gösterin ya. Bunlar yüzde yüz kurgu ya. Yani bak bizim ülkede zenginden fakirine herkes herkes düğün havalı düğün yapıyor ya. Düğün havası diye bir müzik türü var bizde. <laughs> Yani bak maddi durumun ne olursa olsun, bak maddi durumun ne olursa olsun o, o düğün yapılıyor yani. O o kötü kötü müziklerle böyle bir dans etmeli, göbek atmalı düğün oluyor yani. Başka bir şey bu. Düğün değil ki bu. Ne bu?
izleyicisi tüm bunlara prim verirken her,
Ha ben düğüne karşıyım. O ayrı. Ben düğünün kendisine karşıyım. O ayrı. Ama bu değil yani.
her sene birebir aynı konudan para
Bu nikah nikah olur, nikah olur. Düğün olmaz. Düğün başka bir şey, nikah olur. Aile arasında nikah dersin, bu olur. Açık hava nikah yaparsın, olur. Ama düğün olmaz. Düğün olmaz.
kazanan bütün dizi
Niye? Düğüne karşıyım mı? Ne gerek var ya? Bir insanın niye kendini borçlandırma ihtiyacı duyar ki? Düğün eşittir kendini borçlandırma ihtiyacı. Siz karşı değil misiniz düğüne? Ben niye sağdayım lan? Lan bir kişi de çıkıp demiyor ki Harun sen niye sağdasın ve sen niye bugün karanlıksın? Çünkü arkadan ışık alıyoruz. Arkadan ışık alıyoruz. Yeterli. Karslı mısın? Ha, karşıymışsın.
sektörünün biz farkına varmadan bize çektiği hareket. Bir dakika ama şimdi burada bir değişiklik var. En azından bir düğünle bitmiyor, bir düğünle başlıyor derseniz yok. O gördükleriniz dizinin sonunda olacak düğünün hayali. Seksilyonuncu kere yine inşaat, reklam ya da mimarlık alanlarından birinde faaliyet gösteren bir şirketin sakar çalışanının yakışıklı patronuyla kurduğu evlilik hayali o. Sizin kontrol C, kontrol V hayal gücünüzü Shift Delete'le silsinler he mi?
Gerçi bu hayal gücü silinmez de. Hani sürekli Fashion T V izlenen bir kıraathanede televizyonu kapatmışlar da Fashion T V logosu orada kalmış ya. Artık ekran yanmış. Heh, bu da aynı hesap. Bu senaristlere ne versen o düğünü silemezsin. Hatta ver Breaking Bad'i uyuşturucu diye nikah şekeri sarsınlar. Peki bu hayal gücü sizin de gücünüze gitmiyor mu?
İyiymiş sana fikir aslında.
Yani mutlu son denilince Keloğlan masallarından bugüne kadar aynı sona reva görülmek zorunuza gitmiyor mu? Onlar ermiş muradına, biz de çıkalım bir tarafa da oradan bağıralım. Biz bunlara doyduk, doyduk, doyduk. Yok siz çok doymuşa benzemiyorsunuz, biz yemekli bir yaz dizisi yapalım diyenler de var.
Hayır bak şöyle bir şey var. Şöyle bir gerçek var. Bunlar izleniyor ama. Hiç dost kazığı yedim mi? Yok, ben bana kazık atacak insanları dost edinmiyorum Yağmur. Sana da öneririm. Sen niye öyle bir şey yedin ki?
Aşkın tarifi. Daha önce e ne yani şimdi Ferhat duşa girip ıslak ıslak kaslarını şirine göstermek yerine gidip o kasları dağları delmekte kullandıysa bizim suçumuz mu? Diyen dizi sektörü bu sefer de yaz dizisi aşkını maydanoz gibi ıslatılıp daha çekici gösterilen erkek vücuduyla değil, soğanlı menemenle başlattı.
Aa.
Eğer şu anda yemek yerken beni izliyorsanız o çatalı ya da kaşığı sakince yerine bırakın. Hatta videoyu komple durdurun, yemeğinizi bitirin, öyle devam edelim. Çünkü bu sahneyi izledikten sonra yemeğin geri kalanına devam edemeyeceksiniz.
Neden ya?
Hatta açık konuşayım, bu görüntüleri izledikten sonra hayatınızın geri kalan kısmında bir daha menemen yiyememe ihtimaliniz var.
Ne yapacak?
O derece.
Ben menemen yemem zaten.
Hazır mıyız? Buyurun.
Mutfak derinlere, kendimize kök saldığımız bir yerdir.
Ya peki bunu neden menemenle?
Sizin
Bu niye soğanlı menemenle yapılıyor bu sahne? Ya soğanlı menemen öyle bir şey değil. <laughs> Lütfen soğanlı menemenle olmaz. Ya bak şu sahneyi soğanlı menemen yerine herhangi bir <laughs> ne bileyim pasta yapsınlar. Biraz klasikten de bir şey olmaz yani. Bu nasıl bir şey? Doğaçlama. Bu nasıl bir doğu batı sentezi? <laughs> Doğu batı sentezi yapalım demişler. <laughs> Yemekte bir e, şey sahnesi yaşansın. Yükselme sahnesi yaşansın. Ama yemek menemen olsun. Kimin fikri lan bu? Hayır, kimin fikri bu? <laughs> Kimden çıkmış bu fikir? Of. Ne bileyim, kek yapın, pasta yapın. Yani klasikler iyidir. Ne bileyim, sıcak çikolata yapın. Böyle şeyler okeyiz. Onlara artık okeyiz yani. Sıkıntı yok.
ateşli sahne zihniyetinize bansınlar he mi? İki de sucuk doğrasaydınız. Ha? İşte şuralara şuralara böyle. Olmadı boyna bir kangal değil mi? Oradan.
Lan keşke boynuna kangal sucuk geçirseymiş. <laughs> O çok iyi olurmuş bak. Böyle ya da kangal sucuk taksaymış kıza böyle. Alıyor. Kangal sucuğun iplerinden böyle arkadan bağlıyor falan. <laughs> Çok iyi olurmuş ya.
dizilerimizde azıcık bir görsel zevk vardı. Onun da dibini libidoyla sıyırdılar. Tamam, doksanlı yıllarda bunlar denendi. Metin Arolat, Merve İldeniz'in göğsüne dökülen yoğurdu yedi, seksiydi. Serdar Ortaç, İlknur Soydaş'ın
Aa, ama Serdar Ortaç'ım bilir. Serdar Ortaç iyidir. Şimdi yani bu bununla bunu karşılaştıramayız.
göbeğinden zeytin yedi. Serdar Ortaç'ı görmezsek seksiydi.
<laughs> Bu başkadır ama yani şimdi. Dur. Dur dur dur. Hemen o sahneyi bir görelim tekrar. Canlandırmasını görelim. Uf. O sahneden sonra peki imana gelmesi. <laughs> O sahneden sonra imana geliyor.
Kurban olduğum ekmeği bandıktan sonra göğse damlayan menemeni parmakla yemek. Seksi değil.
Değil.
Eşin
Bir kere menemen güzel bir şey değil diyerek menemeni sevenleri bir karşıma alayım. Hemen menemen sevenleri hate"lesin beni bir. Menemen kötüdür, kötü. Zevksiz bir yemek. <laughs> Size menemeni beğeniyorsanız menemenden on kat, yirmi kat, otuz kat daha iyi bir şey tarif veriyorum. Çok basit. Menemenden on kat basit, on kat da güzel bir tarif. Not alalım. Not alalım. Bakın. Ee, kapya biberlerin şeyleri oluyor böyle. Sos gibi. Ee, <clears throat> marketlerde falan çok olur. Bilirsiniz. Görün Allah. Bakacağım hemen. Derken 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 Gülzade alttan tire bize abone oluyor. Hem de kademe bir ve dördüncü ayını kutluyor ya. dört aydır buradayız. Gülzade <laughs> İrem bize dört aydır destek veriyor. Çok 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 teşekkür ederim desteğin için. Hoş geldin tekrardan. Nice dört aylara kalp demiş kalp demiş. Teşekkürler.
Ha, şimdi tarifi veriyorum, yazın. Kapya biber ee, neyi deniyordu ona ya? Sosu diyeceğim. Sos gibi bir şey çünkü. Yumurtayı alıyorsun. Tamam mı? Kırıyorsun. Çok basit. Sonra çok hafif bak. Yumurta çok hafif şey olduktan sonra kapya biber sosunu atıyorsun. Bu kadar. Ye. Bak bunu bir ye. Bir daha menemenle bakmazsın. Menemenin suratına. Hatta hatta daha da güzelini söyleyeyim mi? Üstüne çok hafif, çok abartı olmayacak. Hafifçe kaşar rendele. Üstüne bir hafif kaşar rendele. Ama tercih meselesi. Kaşar sevmiyorsan e, yapmaya da bilirsin. Çok hafif kaşar rendele. Az. Az. Bir tutam. Şöyle azıcık rendele. Şöyle üstünü bir, bir üstüne bir kaplayıversin yeter. Menemen kötüdür. Menemen overrated'dır. Menemeni menemen yapan şey oradaki domatestir. Domates suyudur. Onun dışında menemen diğer özellikleri biber, soğan. Yok. Yok. Olmaz. Yemeyiz.
nimet boyutunu hiç hesaba katmıyorum. Çünkü şov için et tokatlayıp cappuccino içtikten sonra ağzını yamultan bir milli kahramandan sonra o boyutu çoktan atladık sanırım. Bakın öyle bir sahnede ketçap seksi, çikolata sosu seksi, hadi patron çıldırdı beşamel sosu da ateşli. Ama ama
<laughs> Menemen değil. Değil.
ekmek bandın menemen değil.
Abi menemen çok şey ya. Yok olmaz menemenden. Vallahi olmaz. Başka bu zorlama olmuş biraz.
Hele bir de soğanlıysa, hele bir de soğanlıysa.
Hoş geldin gamer. Evet vallahi.
Nane şekeri olan var mı? Ha yok, emmeyeceğim. Burama
Menemen.
koyacağım. Buradan böyle. Bu sahnenin aslında pasta kremasıyla falan hayal edildiğine ama para verip diziyi yaptıran yapımcının daha yöresel bir lezzet yok mu dedikten sonra olayın menemene
İşte ben de onu diyorum. Bir doğu batı sentezi yapalım demişler. Ortaya bu çıkmış. Olmamış.
döndüğüne eminim ama ispatlayamam. E tabi sonuçta şimdi bunu İspanyol kadınlar da yiyecek, e, izleyecek. Yani çok daha ileriki kuşaklar tarih ödevinde menemen olayını araştırırken bu görüntülere denk gelirse yapanların adına şimdiden ben özür diliyorum. Çünkü iki yıldır bu kanalda bu zihniyetin değişmesi için çok çabaladım ama başaramadım.
Yok yemez.
Gerçi işin şakası benimkisi bir Don Kişotluk ama
Türk halkı seviyor. Seviyor ama bunları seviyorlar. Türk halkı ze- e, zengin oğlan fakir kız seviyor. Tamam mı? Ne bileyim e, ihtiras, aşk bilmem ne seviyor. Ekran kartım hala bozuk. E, töre falan. Bunları seviyor yani. Kim seviyor? İşte Alena sen sevmiyorsun, teyzen seviyor. Sen sevmiyorsun, halan seviyor. Sen sevmiyorsun, amcan seviyor. Enişten seviyor. Anladın mı? Deden seviyor.
Baban seviyor, annen seviyor. Yeni nesil sevmiyor. Yeni nesil zaten Netflix ya da ne bileyim Amazon Prime ya da ne bileyim ee, başka Game. Hani dijitalde yani yeni nesil. yirmi yaşında olup ben te- televizyon izliyorum diyen var mı aranızda? Ben yirmi yaşın altındayım ya da yirmili yaşlarımdayım ve açıp televizyon izliyorum diyen var mı? Ben en son çizgi film izlemiştim. Ben en son çizgi film izlemiştim televizyonda. Ne internet var ya. İnternette her aradığım var. Niye televizyonun programını uyuyayım ki? İnternette her aradığım şey var.
Zihniyeti değiştiremesem de bu zihniyetin altına gelen yorumlarda her defasında adımı görmek mutluluk verici.
Ay.
Hatta gelen yorumlardan bir tanesi de çok hoşuma gitmişti ve Instagram hesabımda paylaşmıştım.
Tabii siz çiftçiler tarafından özenle yetiştirilmiş olan domatesleri kullanarak yapmış olduğunuz menemenin her bakımdan değerli gördüğünüz tek bir lokmasını bile israf etmemek için karşınızdaki hanımefendinin göğsünden yemeye şiddetle isteklisiniz ama.
Çok iyiymiş lan bu.
Kazara aşk. Yaz dizilerinde kadın erkek nasıl tanışır? Kazayla. Heh, yaz. Kazara aşk. Zaten sonu da belli. Değil mi?
Finaldi.
Araya da böyle on iki bölüm uzayan bir macun çektin mi? Bak yanlış anlaşılmasın diye silikon demedim. Bu yaz dizimizde de çiftimiz doğalgaz çukurunda tanışıyor. Erkeğin ayağı takılıyor, erkek çukura düşerken kız erkeğe sarılıyor. Tabii ki eski sevgililerinden kazık yiyen ikili birlikte çukura düşünce de erkeğin elindeki yüzük havaya uçup kızın eline düşüyor da merak ettiğim nasıl oluyor da bu senaryolara hala izleyicinin dibi düşüyor.
Bu ne lan? Burası bir psikodellik. Ay, bu nasıl bir psycho değilse bu ne bu? <laughs> Buraya tükürükle mi yapıştırdınız bu adamı? Hayır, adamı o kadar kötü yapıştırmışlar ki bak. Bak o kadar kötü yapıştırmış ki şuraları flulamışlar bak. Etrafını flulamışlar böyle belli olmasın diye ki daha da kötü gözüküyor.
Tanışıyor. Erkeğin ayağı takılıyor, erkek çukura düşerken kız erkeğe
Ya bu ne bu? Allah kahretsin, çok kötü.
sarılıyor. Tabii ki eski sevgililerinden kazık yiyen ikili birlikte çukura düşünce de erkeğin elindeki yüzük havaya uçup kızın eline düşüyor da merak ettiğim
Ya Allah aşkına green screen teknolojisi nerelere geldi ya? Ya dünyada green screen'de neler yapılıyor ya? Amatör insanlar bak, amatör insanlar, bu iş sektörde olmayan insanlar oturup e, neler yapıyor ya? Medeniyetler sofrasını yazmışsın. Kazara aşk dizileri şöyle bak. Kız ağır bir şeyler taşır, önüne göremez. Bir anda kız aşık olur ve bu tür dizilere genellikle Colgate diş macunu sponsor olur. <laughs> Harbiden öyle. Ya kız hep sakardır, tamam mı? Kız hep sa- biraz saftır, sa- sakardır. Nedense sanki ömründe ilk kez mutfakla karşılaşmış gibidir her zaman. Mesela ilk defa bardak görüyor gibidir. Ne bileyim, sanki böyle ilk defa hani Hani aşırı böyle bir beceriksizlik hani. Lan yemek yapmayı bilemeyebilirsin. Ben de liseye kadar bilmiyordum. Ama mutfak mutfağa girmişliğim var yani. Bir, bir su doldurmayı biliyorum mesela. Kendime bir kahve dökebiliyordum mesela. Hani böyle sanki yirmi yaşına kadar hiç böyle kıpırdamamış. yirmi yaşında o bir anda ve sonra böyle aşırı bir sakarlık. üç tane dosya taşır. üç dosya taşır. Onu mutlaka düşürür. Nasıl beceriyorsa üç dosyayı mutlaka bir devirir. O sırada şirketi, şirket sahibinin e, zengin oğlu mutlaka nedense nedense çalışanların arasında geziyordur ve orada bulunur. Ben hiçbir e, şirket sahibi çocuğunun çalışanların arasında gezdiğini görmedim. Ben görmedim. Genelde onlar odasında oturur. Ya da şirkete bile çoğu zaman uğramazlar. <laughs> Ama nedense o an orada geziyor olur.
Nasıl oluyor
Ve hemen o iner eğilir yardım eder. Hemen yardım eder. Hiç, galiba e, hiç egolu egolu zengin çocuğu görmemişler. Hiç egolu zengin çocuğu görmemişler. Yani ben hayatta bir tane bu tarz insan tanımadım. Tanımadım yani. Genelde herke, o, yani kafa şudur onlarda. Herkesin bir işi var, onu yapsın. Ben patronum. Patronluk yapayım. Bunlar, onlar çalışan çalışanlık yapsın. Yani fazlasını beklemek gerçek hayatta aptallık olur.
da bu senaryolara hala izleyicinin dibi düşüyor?
Ya,
Cam tavanlar. Bakın şaka maka bu diziden cidden ümitliydim. Çünkü bu dizide kadınların iş yerlerinde
ya hiçbir patron çalışanlarını tanımaz ki zaten. Onlara işe alımdan kim sorumluysa işe, her, her şirketin, her kurumsal şirketin bir tane işe alım e, elemanı vardır, tamam mı? Artık halkla ilişkilerden de seçebilirler. E, artık hangi e, departmandan seçtilerse bir kişiyi bu, buna görev verirler. O kişi alır, değerlendirir, işe alımı yapar. Bu kadar. Yani çok, yani yüz tane çalışan varsa o şirkette emin olun doksan sekizini hiç görmemiştir. Anca şey, yönetim kurulunda olanları görür. Anca yönetim kurulunu. Başka gör, görmez yani.
yükselmesinin önündeki yapay engellere verilen bir isim cam tavan sendromu ve kendi imkanlarıyla güçlüklerle bir iş yerinde yükselen kızın erkek olduğu için zıvızıt diye yükselmiş bir erkekle olan mücadelesi konu alınacak dediler.
Bu ne lan?
İlk fragmanda da bunu gösterdiler. Ama yazın şirket taktiğinden çok kız tavlama taktiğine ihtiyaç olur diyerek Are You Disco'dan sonraki taktiği ikinci bir fragman olarak verdiler. Bak bakalım kalbim atıyor mu? Hop kız
Anne lan ne oldu bir anda konsept değişti.
da koyuyor elini.
Sen Türk dizisi izliyor musun? İzlediğim diziler var. Ya da şey. Mesela şeyi izledim. Ee, neydi onun adı ya? Netflix'te çıkanları izliyorum genelde. Netflix işlerini izliyorum. Adını unuttum.
Ee, dur bakayım. Güzeldi. Atiye'ye baktım, evet. Avrupa Yakası'nı çok eski izlemiştim. Fatma'yı izlemedim. Yok, Fatma, e, Fatma'dan öncesi. Fatma'dan önceydi. Çok meşhur oldu ya dans ettiği sahne. Bir başkadır. Yani bir başkadır izledim, gayet güzeldi. O tarz şeyler izliyorum ben. Yani televizyondaki şeyleri izlemiyorum. Zaten televizyon izlemiyorum. Netflix de çok e, artık baymaya başladı aynı şeyler.
Şimdiden devamını tahmin edeyim. Üç dakika bakışma, kız utanarak elini hızlıca çeker ve der ki...
Önemli olan kalbin atması değil, kimin için attığı.
Ve sinirle kalkıp gider. Heh, yazdım buraya. Siz de benzeri olursa yazarsınız şuraya. Kırmızı Kamyon. Bir dakika, bu nasıl yaz dizisi? Zaten yayında değil miydi bu? Derseniz hayır değil.
Nasıl ya?
Ve ayrıca bu sefer güzel bir kıza kamyonla çarpıp tanışan bir erkek de yok.
Kırmızı Kamyon'da dizi mi var? Hoş geldin Hasan.
Bu dizi aslında bu videodan bir buçuk ay önce yayına girdi ve reytinglerde çok kötü bir sonuç alınca dizi tarihinde belki de bir ilkle birinci bölümden hemen sonra yapımcı ve kanal kararıyla yayından kaldırıldı.
Oha.
Adı da değişerek Haziran ayında yeniden yayına girecek. Kırmızı Kamyon'un adı Kahraman Babam oldu. Yani özetle ne oldu? İtfaiyecilerin zorlu çalışma koşullarını, yaşam kurtarırken kendi yaşadığı yaşam mücadelesini gösteren bir dizi yapıldı. Adını da itfaiye araçlarından yola çıkarak Kırmızı Kamyon koydular. Ama benim yurdum insanı yayınlandığı gece alevler arasında hayat kurtaranları değil, iki kadın arasında kalan bir erkeğin günü kurtarmasını birinci yaptığı için yapımcılar da emeklerini çöpe atmamak adına bizim millet dramdan anlar, adına Kahraman Babam koyup kapağını da yedinci koğuştaki mucize tadında yaparsak izlenir belki demek zorunda kaldı.
<laughs> Şu kız çok iyi ya.
Aslında yaptığım bütün eleştirilerin sadece yapımcılar ve senaristlere değil, memleketteki izleme alışkanlıklarına olduğunun çok iyi bir örneği.
Böyle bir dizi mi çıktı ya?
En kısa özetiyle eğer yazın televizyonlarımızı ele geçiren yaz dizisi diye bir canavar varsa o sadece yapanların değil, izleyenlerin de eseri.
Enteresanmış, değişik bir şeymiş. Değişik iş çıkmıyor ya Türkiye'de.
Ve üzgünüm, pandeminin bile durduramadığı o canavarı bu
Ya işte herkes izliyor günün sonunda. Ya gerçekten şurası son <laughs> son bir buçuk dakikası e, Türkiye özet yani. Bir, bir, bir ilk bölümden kaldırmışlar.
yaz menemen bile doyuramayacak.
Ya bence o, bu bunun sebebi bu arada e, birazcık da şey, insanların nasıl diyeyim bilinçleri, hani insanlar şey görmeyi seviyor. İşte böyle aşk maşk, hani bu tarz şeylere en azından tele- televizyonda deneyimlemeyi seviyorlar.